Raziye şimdi huzurlarınızda.
İlla ismimi göreceğim.
Bravo Raziye!
Herkese merhaba. Düşünün, iki farklı dünyanın iç içe geçtiği şöyle bir hayatınız var. Bir yanda yükselen binalar, şantiyeler, betonlar, mühendisliğin analitik hesapları, harita gibi açılmış projeler. Diğer yanda tatami, yani judo minderi. Rakibinizle karşı karşıyasınız ama asıl mücadele karşınızdakiyle değil, kendinizle. Hayatımın bir köşesinde baretimi takıp mühendislik hizmetleri veriyorum, diğerinde judo gimi giyip tatamiye çıkıyorum. İki farklı alan gibi görünüyor değil mi? Ama aslında ikisi de aynı şeyi öğretiyor. Dengeyi bulamazsan düşersin. Dengeyi bulamazsan düşersin. Ve bir kadın olarak her düştüğünde senden beklenen yalnızca kalkman değil, ben buradayım diyerek kalkabilmen. İşte benim hikayem de böyle başlıyor. Hem şantiyede hem tatamide dengeyi bulmaya çalışırken. Hayatımızın bir bölümünde izlediğimiz bir diziden, bir filmden hangimiz etkilenmedik ki? Ben de lisede izlediğim bir Kore dizisinden etkilenip judo yapmaya başladım. Belki size komik gelecek ama bugün fark etmeseniz de izledikleriniz bir gölge gibi sizi takip edecektir. Dizinin baş karakteri o kadar havalı teknikler yapıyordu ki acaba ben de yapabilir miyim diye içim kıpır kıpır etti ve beden eğitimi öğretmenime sordum. Hocam hocam judo yapmak istiyorum. Nereden başlayabilirim? Tanıdığınız antrenör var mı? Özetle lisede bir Kore dizisinden merak edip judo öğrenme isteğim farkında olmadan hayatla mücadele sanatına adım atmamı sağladı. İlk antrenmanlarda yalnızca bir spor dalı öğrendiğimi düşünüyordum ama ilk ve belki tek de judo maçımda tam 10 saniye yenilmiştim. Çünkü hocamın ayakların yere sağlam bassın dengede ol sözüne karşılık ben tam aksine uçuşa geçmiştim. O gün şunu öğrendim. Judo yalnızca fiziksel güç değil, denge ve strateji işiydi. Tıpkı hayat gibi. Bu tutku beni judo hakemliğine kadar taşıdı. Şimdi sadece sporun kurallarını değil, hayatta da adil olmanın ne kadar önemli olduğunu savunuyorum. Bir yandan da inşaat mühendisliği gibi erkek egemen bir alanda kendime yer açmaya çalışıyorum. Bu süreçte yolları sadece beton ve asfaltla değil, insanların hikayeleri, özellikle de kadınların sesiyle doldurmanın gerekliliğinin farkındayım. Araştırmalar gösteriyor ki ulaştırma sektöründe kadınlar oranı %12. İşte ben bu %12 kadından biriyim ve bu alanda doktora yapıyorum. Çünkü kadınlar bu işi yapamaz söyleminin aksine toplumun kadınların bu işi yapabildiğine alışmalarına ve arkamızdan gelecek yeni nesle rol model olmak için buradayım.
Judo bana şunu öğretti. Bir teknik ne kadar güçlü olursa olsun onu kullanmazsanız işe yaramaz. Aynı şekilde eşitliği savunmak, kadınların her alanda var olması için mücadele etmek sadece konuşarak değil, gerçekten göstererek olmalı. Cesur olmak için bazen büyük adımlar atmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ama aslında cesaret küçük fakat kararlı adımlarla başlar. İşte bu yüzden inşaat mühendisi olarak beyaz baretimle şantiyedeyim. Bilim ve mühendisliğin ışığında doktor öğrencisi olarak akademideyim. Judo hakemi ve sporcusu olarak beyaz judogimle tatamideyim. Bisiklet elçisi ve iklim sözcüsü olarak iklim kriziyle mücadelede varım. Kentindeki hak temeli kadın STK'lar ile toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmalarında sahadayım. Ve tüm bu rolleri hem mesleğim hem de sosyal hayatımla entegre etmek ve güncel paylaşımları yapmak için bir içerik üreticisi olarak YouTube'dayım. Ve bazen de Cumhuriyetimizin ilk yıllarında ilklere imza atmış zamansız kadınlar ile tiyatro sahnesindeyim. Önümüzdeki ay yeniden sahnede olacağız. Şimdiden sizleri de davet etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi işte değişim böyle başlar. Hayatı bir tatami gibi görüyorum. Her adımında dengede, adil ve güçlü kalmaya devam edeceğim. Peki sizler hayattaki rollerinizi nasıl görüyorsunuz? Sizin baretiniz ne renk? Sizin judoginiz hangi mücadeleyi temsil ediyor? Teşekkür ederim.